Basınca yanmıyorsun.
Öyle mi? Ha. Oh oh oh.
Aa, kazandım.
Yandın mı?
Yanmadım, kazandım.
Ha, kazandım.
İlkokul birinci sınıfa çocuklar 69 ayını tamamlaması gerekiyor. Baba.
Ha.
120 ayda ana sınıfına giriyor işte.
69 ayı tamamlaması gerekiyor. Bir saniye. Şimdi bak 69 ay diyor, tamam mı? Hesaplayın.
Hı.
Toprak şu anda Şubat ayında 5 senelik olacak ya. 5 senede kaç ay var?
Ee,
12, 24, 48, 72.
72 ay. 72. Kaç aylık olacak diyordu?
E 69.
Geçiyor zaten.
Geçiyor işte, ben de onu diyorum. Evet.
Ya şimdi 7 yaşındaki çocuk ikinci sınıfta falan oluyor artık.
Yani onu diyorum, hani onun için ya bir sene daha yazık yani, niye bir senesini harcayalım?
Önceden 7 yaşında başlıyorlardı.
Ha, evet.
Eskiden yani. Şimdi 6 yaşında falan anaokuluna başlıyor.
Ha. Al çocuk. Oh oh.
<laughs> Nasıl duruyor, değil mi?
Siyah basınca yanıyorsun diyor.
Bunu göster bakayım nasıl oynuyormuşsun, söyle bakayım.
Doğum bak şimdi burada direkt otomatik hesaplama bile yapmışlar. Size hesaplıyorum. Mesela 10 Şubat yapıyorum. Ondan sonra
Oh.
Dile bak. O dil ne öyle dil?
hesapla. Hı.
Toprak.